ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Sizler de hoş geldiniz kardeşim. Arkadaşlar videolarımızı beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like atan arkadaşlara şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, bugün arkadaşlar Borsa İstanbul hakkında konuşacağız. Kale Seramik hakkında konuşacağız. Reeder hakkında konuşacağız. Tab Gıda ve İzdemir Enerji hakkında konuşacağız arkadaşlar. Öncelikle Borsa İstanbul yorumuyla başlayalım. Ondan sonra diğer kağıtları teker teker kontrol edeceğiz, gözden geçireceğiz. Ne durumdayız, ne durumda değiliz. Bakalım, görelim arkadaşlar. Şimdi öncelikle arkadaşlar Borsa İstanbul'da bir miktar yukarı doğru hareket alabileceğini konuşmuştuk sizlerle. Ve bugün yukarı doğru bayağı çıktıktan sonra bir 100 puanlık, çok böyle kayda değer olmasa da bir 100 puanlık çıkış yaptı ve 8000 seviyesine yaklaştık arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Şimdi Hacı Yatmaz gibi dümdüz gidiyor yukarı doğru. Burada ufak böyle düzeltme gelebilir, gelme ihtimali var arkadaşlar. Ve unutmayalım, Perşembe günü de biliyorsunuz Merkez Bankası faiz kararı belirsizliği var. Yani çarşamba günü de kafa karışık gidebilir Borsa İstanbul'u. Gergin olacak çarşamba ve perşembe günü arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Uzmanların görüşleri 2,5 baz puanlık bir artış. 5 baz puanı biliyorsunuz es geçiyor Borsa İstanbul. 2,5 baz puanı tamamen es geçecektir. Pozitif şey yapacaktır, yani pozitif yansıyacaktır, öyle söyleyeyim. Tam konuşamadım. O yüzden iyi olacağını düşünüyorum. Yani haftayı güzel geçireceğimizi düşünüyorum. Tahtalara çok fazla yansıma yapmasa da arkadaşlar yine de bakacağız. Duruma göre değerlendirmeler yapacağız. Önce bir İzdemir Enerji'den başlayalım arkadaşlar. Küçük tahtalardan başlayalım. Ağır tahtalara yavaş yavaş ilerleyelim. Evet, son fiyatı arkadaşlar 37 lira 70 kuruş. Bugün %1.31'lik bir geri çekilme yaptı. Şimdi benim elimde birçok enerji şirketi vardı. Astor, Europower falan, hepsi iyi fiyatlandığı için onları ben geçmişte sattım arkadaşlar. Elimde bulundurduğum, elimde tuttuğum tek hisse enerji hissesi olarak İzdemir Enerji var. Gerçekten daha önce de söylemiştim. Diğer enerji şirketleriyle karşılaştırdığımda İzdemir Enerji'nin bazılarından iki kat daha büyük olduğunu falan söylemiştim. Aynı zamanda İzdemir Solar Enerji olan şirketiyle birlikte bir birleşmeye gitti. Bu da İzdemir Enerji'nin büyüdüğünü ve karlılığının da büyüyeceğini göstergesi demiştim arkadaşlar. O yüzden de gayet İzdemir Enerji'ye bel bağlamış durumdayım. Yani şu anda görmüş olduğunuz, yani hisselerimi açıp hepsini tek tek gösteriyorum size. Görmüş olduğunuz tek zararda olan hissemi görüyorsunuz şu anda arkadaşlar. 37 lira 70 kuruş bence burası güzel, maliyetlenmek için iyi yerler diyebilirim. Yani küçük maliyetler için kademeli her zaman bahsediyorum.
Kademeli alımlar için iyi yerler olabilir arkadaşlar. Benim maliyetim 41 lira 42 kuruş şu anda. Buradan ekleme yapsam benim için iyi olur. Maliyeti biraz daha aşağı çekmiş olurum ama çok fazla nakit param yok. Elimde hiç kalmadı diyebilirim arkadaşlar. O yüzden ekleme yapamıyorum. Şimdi grafiğinden daha iyi anlayabiliriz grafiğe baktığımızda. Şimdi grafiğe baktığımızda yukarıdan aşağı dökülerek indik arkadaşlar. 56.85'lerden aşağı doğru inmişiz. Ve şurada arkadaşlar 41.80 seviyesinde kanala girdikten sonra yatay pozisyon almışız. Bakın düşen trend çizgimiz var bir tane siyah. Oradan kurtulduktan sonra ne zaman ki o düşen trend çizgisinden kurtulmuşuz. Ondan sonra ufak ufak yukarı doğru bakın bir hareket almış arkadaşlar. Bu da Borsa İstanbul'da ufak pozitif hareketler var yukarı doğru. Bu da bu tahtaya da yansıttığını gösteriyor. Gerçekten şöyle söyleyeyim, buralar çok ucuz fiyatlar diyebilirim. İzdemir Enerji için arkadaşlar. Yani 56.80'den buralara kadar çekilmiş. Yani gerçekten fırsat diyebilirim arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Küçük eklemeler, kademeli eklemeler kesinlikle bu tahta için iyi olabilir. Geleceği için karlılık oranını arttıracak. Bakın iki şirket birleşti, birleşmeye gitti. Yani diğer şirket de zaten sahibi aynıymış da onun bilançosuyla birlikte burada aynı tek tahtada muhasebe göreceği için karlılık oranı da artacak. Hem şirket büyümeye gitmiş hem karlılık oranı da arttığı için daha önceki videolarda söylemiştim. Birçok şirketle karşılaştırdığımda mesela Taten'le falan hem Taten Enerji'nin iki katı büyüklüğünde, yıllık karlılığına bakıldığında yıllık karlılığı da iki kat daha büyük arkadaşlar demiştim. Ve şimdi İzdemir Solar Enerji'yi de İzdemir Enerji ile birleştirdiler ve muhasebesi de birleştiği için bilançoları daha fazla, daha yüksek gelecektir arkadaşlar. Bu da tahtalara yansıyacağını düşünüyorum. Gelecek için iyi bir şirket olabileceğini düşündüğüm için elimde tutmaya devam ediyorum arkadaşlar. Öyle söyleyeyim, buralarda bence ufak ufak eklemeler yapılabilir. Tam bir alım fırsatı diyebilirim. Tam bir alım fırsatı diyebilirim. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Eğer elime nakit akçe geçerse ben bir miktar alırım. Hem de aynı zamanda şeyimi de aşağı çekmiş olacağım yani. Nedir? Maliyetimi de aşağı çekmiş olacağım yani, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar diğer tahtamıza geçelim. Tab Gıda. Tab Gıda da gerçekten güçlü şirketlerden biri. Şu anda çok fazla iyi performans gösteremiyor olabilir arkadaşlar. Biliyorsunuz birçok şirketin yani bünyesinde birçok farklı şirketi de barındırıyor. İşte Usta Pide olsun, Usta Döner olsun ve yabancı şirketler falan da var galiba. Birçok kişi işte bu İsrail'in şeyi bilmem ne falan almayın bunu falan deseler de Savaştan da etkileniyor olabilir. Bu tahta da ileri doğru atılım yapacaktır. Şöyle söyleyeyim, diğer gıda şeylerine bakıldığında işte BİM marketi söylemiştim daha önce size, 300 küsür lira fiyatı var diye. Ondan sonra Migros'tan bahsetmiştik. Migros 350 liralarda falan diye. Bu tahtanın da onlar değerinde olacağını düşünüyorum ben. Bu benim tamamen kendi şahsi fikrim, öyle söyleyeyim. 9 tane lotumu hala elimde bulunduruyorum. 302 liralık bir kar zarar oranım var. Güncel fiyatı 163 lira. Dediğim gibi arkadaşlar Tab Gıda'nın da şuradan hemen grafiğini bir kontrol edelim. İyi olacağını düşünüyorum yani ben ilerisi için. Gerçekten diğer şeylerin seviyesine ulaşabileceğini düşünüyorum. Yani fiyatına ulaşabileceğini düşünüyorum. Burada da şöyle şeyine baktığımızda arkadaşlar, grafiğine baktığımızda gerçekten iyi bir iskonto tanıdığını düşünüyorum. Yani %50'lik bir geri çekilme yapmış. Ve şurada bakın bir çizgi atmışız. O çizginin de hemen altında duruyor arkadaşlar. Tam olarak orayı kırmış mı? Kırmış, evet. Yani tam bir alım fırsatı diyebilirim buralar için arkadaşlar. Aşağı, ama kademeli olarak. Çünkü bakın aşağıda bir destek noktası daha bekliyor bizi. 156 lira. Yani 156'ya doğru da çekilebilir. Tahta yeni. O yüzden kademe olarak eklendiğinde eğer oraya gitme ihtimali olursa o aşağıdan yine ekleyebilecek paramız olsun yani onu söylemeye çalışıyorum. Ama buradan yukarıda dönerse basar gider. O yüzden buralarda alım fırsatı diyebilirim. Tab Gıda'yı beğeniyorum. Şöyle söyleyeyim, bir elektrik işi falan yapmıştım. Alacak biraz param var, gelecek diyeyim. O para gelirse Tab Gıda'dan, İzdemir Enerji'den, Kale Seramik'ten ufaktan eklemeler yapmayı düşünüyorum. Dediğim gibi buralar alım fırsatı olarak değerlendirebilir. Kesinlikle değerlendirebiliriz yani. Ama kademeli alım fırsatı, öyle abanarak değil. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi diğer kağıdımıza bir göz atalım. Diğer kağıdımız hangisiymiş? Reeder. Reeder'a bir göz atalım arkadaşlar. Reeder'ın son fiyatı 29 lira 50 kuruş. Yani çok umutlu olduğumuz tahtalardan biri Reeder'da arkadaşlar. Biliyorsunuz şirket vermiş olduğu taahhütleri böyle tıkır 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 saat gibi yerine getiriyor. Bugün %0.67'lik bir geri çekilme olsa da bence sıfır çekmiş diyebiliriz. Yani 2 gündür sıfır çekiyoruz neredeyse, öyle söyleyeyim. Tahta bir düzeltmeye gidiyor. Hemen şöyle bir şeyine bakalım. Grafiğine bir göz atalım. Bu arada benim kar zarar oranım 1052 lira arkadaşlar. 70 lotumu hala elimde muhafaza ediyorum. Maliyetim de 14 lira 46 kuruş. Arkadaşlar ekleme yaparsam mesela ben Reeder'a arada bir %10'luk makas kalmasına özen gösteriyorum. O da çekilme ihtimali olursa bir %10'luk geri çekilecek ve oradan geri döneceğini varsayaraktan bir güncel fiyatıyla maliyet fiyatım arasında tahtalarda genelde bir %10'luk İskonto bırakmaya, iskonto payı bırakmaya çalışıyorum. Şöyle arkadaşlar şeyine baktığımızda gerçekten işte şu çanağı tamamladık. Yukarı doğru bastık. Buradan yeniden şu 27'lerden tekrar yeniden yukarı doğru bir sıçrama yaptı. Ve buradan gün içindeki videoda da söylemiştim. Kar satışları <clears throat> yapacaktır. Böyle dimdik hacı yatmaz gibi gitmez arkadaşlar. Şirket oradan kar satışı yapıyor. Tahtacı veya balina şirketler, bir alt grubundan bahsediyorum balina derken. Kar satışı yapıyor. Bu arada tedirgin olan yatırımcılar varsa kağıdını satıp kaçan, onların kağıtlarını da aynı zamanda toplamış oluyorlar arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Şimdi buradan yeniden yukarı doğru hareket alabileceğini düşünüyorum. Çünkü söylediğim gibi şirket vermiş olduğu taahhütleri falan yerine getiriyor. Özellikle de bilançosu müthiş bir bilançoydu. Yani geçen senenin 3. çeyreğine karşın bu senenin 3. çeyreğinde %300'lük bir kar oranıyla arkadaşlar açıklama yaptı. Müthiş bir etki yapmıştı. Dediğim gibi adamlar da işte taahhütlerini tıkır tıkır saat gibi yerine getirdiği için tahta gayet ümit vadeden bir tahta. Buralardan ekleme yapılır mı? Riskli bölgeler arkadaşlar buralar. Ama mesela ben ekleme yapabilirim. Çünkü benim maliyetim gayetten aşağıda, yani öyle söyleyeyim. Ne kadarmış maliyetim? 14 lira 46 kuruş. Ben buradan ekleme yapıp bir miktar daha yukarı çıkarabilirim. Yani 20 liraya kadar çıkarabilirim mesela maliyetimi. Oraya kadar ufak ufak eklemeler yaparak maliyetimi 20 liraya kadar çekebilirim. 9,5 lirada iskonto payı bırakırım. Yani böyle birdenbire aşağı doğru kar satışları gelirse bir %10'luk düşüp yeniden yukarı doğru dönebilir. O arada zarara girmek istemem. Maliyetime yaklaşırsa oradan 2-3 tane daha eklerim. Yeniden yukarı doğru basıp gitmesini beklerim diyeyim yani arkadaşlar. Dediğim gibi şeyde bir anormal bir durum yok. Şöyle bakıldığında normal stabil bir kar satışı gelmiş gibi görünüyor. Yukarı doğru umutluyum yani gideceğini düşünüyorum arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Evet, şimdi diğer kağıdımıza gelelim. Baba kağıdımıza, Kale Seramik'ten bahsedelim biraz arkadaşlar. Evet, Kale Seramik'imizin son fiyatı 76 lira 70 kuruş. Şimdi bunu söyleye söyleye bıktırdım arkadaşlar ama hani hep diyorum ya 76'nın üstüne ben okeyim <laughs> diye. Gene 76'nın üzerinde görünüyor. 76 lira 70 kuruş son fiyatı. Bugün %1.93'lük bir yükseliş yapmış. Daha önceki iki günde kayda değer değil ama 0.35, 0.7, 25 gibi falan. Ne demiştim? Zararda olmaktan iyidir demiştim arkadaşlar. Yani karla görünmesi ya da sıfır çekmesi zarara gitmesinden iyidir. Bugün de fena değil. Yani %1.93'lük bir şeyle en azından 76'nın üzerinde kaldık. Yani yönümüzün yukarı olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. 80 lirayı yeniden test edeceğiz, yani bir zorlayacağız. Bakalım üzerine atabilecek miyiz 80 liranın? Yarın göreceğiz bunu arkadaşlar. Yani tahtanın çok aşağı doğru yön alacağını düşünmüyorum. Bir yandan da şuradan şeyi açayım. <clears throat> Grafiğini de açalım bir yandan arkadaşlar. Tahtanın dediğim gibi çok fazla aşağılara doğru yön alacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten bayağı aşağı doğru çekilme yaptı tahta ve yavaş yavaş artık toparlanma evresine girdiğini düşünüyorum. Hemen şuradan grafiğimize de bir göz atalım. Evet. Şurada bakıldığında arkadaşlar yukarıda 80 liraya daha yakın görünüyoruz aşağıdaki 70 liradan. Çanak formasyonu şu dip tarafı var ya, en dip tarafından arkadaşlar bakıldığında şuraya denk geliyor. Şurada bozmaması lazımdı bizi ama orada ne yaptı? Bir yatay hareket çekti ve bugün de yukarı doğru geldi. Günün son çeyreğinde kar satışı gelmiş bir miktar. O da gelmeseydi daha iyiydi aslında, iyi olurdu. Dediğim gibi arkadaşlar burada hedefimiz 80 lira olacak yarın. Ondan sonra diğer gün çarşamba kafa karışık olacak. Borsa İstanbul'da hafif bir gerginlik olabilir. Perşembe günü Merkez Bankası faiz kararı olacağı için. Ama genelde baktığımda uzmanların birçoğu 2,5 baz puan olarak görüyor. Hani 5 baz puan bile Borsa İstanbul'da pozitif etki yaparken 2,5 baz puanla geçiştirirlerse Perşembe ve Cuma günü yine bizi arkadaşlar tahta yukarı doğru taşıyabiliriz. Yani öyle söyleyeyim. Muhtemelen bu hafta sonuna 80 liranın üzerine atmış olacağız gibi düşünüyorum arkadaşlar. Öyle olabileceğini tahmin ediyorum. Çünkü yani 2,5 değil 5 baz puan arttırılmış bile olsa onu bile Borsa İstanbul pozitif kabul ediyor. Bu da Perşembe ve Cuma günü bizim 80 liranın üzerine çıkıp artık bundan sonra gözümüzü 100 liraya çevirebileceğiz. Öyle düşünüyorum arkadaşlar. Bu tamamen benim kendi şahsi fikrim. Hiç kimse için yatırım tavsiyesi değildir. Artık bundan sonra dediğim gibi yarın Borsa İstanbul yatayda veya bir miktar yukarı daha sürer. Ondan sonra arkadaşlar çarşamba günü gerginlik başlar. Perşembe gününün gerginliği çarşambadan başlar. Tahtalar fiyatlanmaya başlar. Gergin olan şirketlerin bir kısmı satış yapıp kucağına alacaktır nakitini. Her ihtimale karşı hani faiz kararı yüksek gelir de aşağı doğru çekerse ucuzdan alayım diye bir miktar parasını kucağına çekebilir çarşamba günü.
Ama Perşembe günü faiz kararı 2,5 baz puanla 5 baz puanla geçiştirirlerse Perşembe günü basar gider, o çıkardığı kucağındaki parayı da yeniden kattığında bir tepki sıçrayışı yapar. Perşembe Cuma günü muhtemelen tahminimce biz 80 liranın üzerinde olacağız. Gözümüzü 100 liraya çevireceğiz diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Evet, söyleyeceklerim bugün bu kadar. Yarın yine değerlendirmesini yaparız. Beni buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.